Hoş geldiniz. Yepyeni bir YouTube videosuyla karşınızdayım. Bugün e, dört tane canlı efsane ligi saldırısı yapacağım. Bir tane süper atıcılı yapacağım. İki tane görünmezli e, orman binici karışımlı e, yetiyle beraber bir saldırı yapacağım. Bir tanesi de şim, e, yani yıldırım, altı tane yıldırım, bir tane depremli orman binicili saldırı yapacağım. Bu şekilde bir ordu olacak. E, hadi bismillah. Yani bu orduyla bugün yaptım. yedi savaşta maalesef yüz doksan iki aldık. iki tane tek aldım. Ee, onun dışında iki full attım. Bir tane doksan dokuz, bir tane doksan altı süreye takılmıştık. Yani bu orduyu da biraz e, Zeppelin'le ya, şey yapmak lazım. Savaş yapmak lazım. Ben alev atıcıyla yapıyorum. O yüzden tek aldım. Yoksa normalde bence full atabilirdim diyelim. Bismillah dedik, savaşa başladık. Karşımıza da bu şekilde bir düzen çıktı. Bu düzene karşı ne yapabiliriz? Onu düşünüyorum. Hmm. Nereden girebiliriz? Ortadan girsek şey olsa nereye alabiliriz? Onu düşünüyorum da şu köşeden bir koruyucuyla başlayalım. Diğer köşeden de alev atıcıyla başlayalım. Şimşek'te de şurayı alalım. Klan Kalesi'nin oraya monolitle beraber bakalım neleri alabileceğiz. Abi şu Abi geç attık ya. Korktum dedim şeyi alamayacağız. Monoliti de alamayacağız. Selam abi, şöyle. Sağlı solu temizlik yapıyoruz. Kaç tane abi?
Selamünaleyküm abi.
Selam.
Tel silinecek var mı abi?
Yok şu an yok, ondan aldım.
Hayırlı işler.
Tamam. Aferin abi. Sağ ol. Sağ ol. Şöyle bunu da alalım. Bismillah diyelim, savaşa başlayalım bakalım. Nasıl bir performans. Şu kelle avcısı atalım, bu şey bizi koruyucu alacak. Kraliyet, rakip kraliyet. Şöyle girişte bir öfke atalım. Ordu biraz ilerle, belediye bir dondurma atalım. Of, Klan Kalesi'ne de buz golemi her zamanki gibi. Şöyle belediye bir daha dondurma. Şöyle bir daha öfke atmam lazım. Koruyucu özelliğine de bastı da yok ya. Gitmiyor şöyle orta düzenlerde gitmiyor ya. Bu orman binici orta düzenlerde hiç işe yaramıyor ya. Şöyle ele şeyi de atalım. Kraliyeti de atalım da. Kraliçe de gitti. <laughs> Arkadaş nasıl bir şey ben anlamadım ki. Şöyle bir tane büyücü daha atalım. Barbar kralın özelliğine basalım, bu duvarı açsın. Şöyle bir tane büyücü daha atalım. Kelle avcılarını da atalım.
Kel avcılarını uzaktan mı attık? Ne yaptık ya? Şöyle yüzdeyi toparlamaya çalışalım da şu orta düzenlere orman birinci gitmiyor ya. Barbar Kral niye o tarafa gitti ben onu anlamadım ki ya. Şöyle bir daha büyücü atalım buraya. Bari yüzdeyi toparlayalım da. Yüzde sekseni bulur muyuz? Buluruz herhalde. Maalesef başaramadık ya. Yapacak bir şey yok. Yüzde seksen bir. Neyse, kötü performans sergiledik ya. E, günü iki yüz yirmi iki kupa, şu anda yüz elli dokuz artıdayız. beş savaş. Yani artıyla kapatabiliriz. Sanki düzen iş yapıyor gibi duruyor. Bakalım ne olacak. Süper atıcıyla yapsaydık belki günü kurtarırdık. Ama maalesef şöyle şu an videoyu kapatmam lazım. Tekrar geleceğim. Geldi. Şimdi ses çıkmasın diye şey yaptık. Kapatmak zorunda kaldım. Bir de abi tekrar hatırlatma yapayım. Ee, çarşamba günü biliyorsunuz e, yani yirmi dört Ocak çarşamba günü saat e, yirmi sıfırda turnuva alacak. Bilginize her gün hatırlatma yapacağım. Unutmamanız adına. E, diyelim bu köyle de dediğim gibi günü iki yüz yirmi iki ile kapattık. Şu anda artı yüz elli dokuzdayız. beş savunma var. Yani ortalama otuz kupanın üzerinde şey var. Herhalde artıyla kapatırım diye tahmin ediyorum. Şimdi Kardelen'le savaş yapalım. Kardelen'le bugün ne yapmışız? Ee, kaç? bir, iki, üç, yedi savaşta iki yüz on üç almışız. Burada süper atıcıyla hep saldırdık. Sadece iki full atabilmişiz. Şu anda orman biniciyle görme, görünmezlikle saldırı yapacağım. Hani değişiklik olsun video dedim. O yüzden e, bu şekilde bir şey yapalım. Bakalım nasıl performansımız başarılı olacak mı? Yaşayıp göreceğiz. Hadi bismillah diyelim. Savaşa başlayalım. Bakalım nasıl bir düzen açacak. Karşımıza da bu şekilde bir düzen çıktı. Hava püskürtücüleri orada. Acaba şeyi nereye atsak? Belediye mi alsak daha iyi? Belediye alsak sanki daha iyi. Şöyle şey atalım. Ee, ismini unuttum ya. Tazıya atalım. Şöyle görünmez Zeppelin. Bir daha görünmez. Kolon. Öfke. Bir daha görünmez. Şöyle bir daha görünmez. Bir daha görünmez. Monoliti alabilecek miyiz? Şöyle bir daha görünmez atalım. X yayını bari alın abi ya. Attığımız görünmez değişsin bari. Şöyle bir tane yeti atalım. Şuraya da bir tane daha yeti atalım.
Şöyle orman binicilerle bismillah diyelim. Savaşa başlayalım. Hero'lar, şeyler, şifacılar, yetiler, balon güdümlü için. Şöyle bir tane daha atalım. Şu benim ordu var ya, koruyucu özelliği. Şuradan da kraliyet. Ya şu buz golemi alamadım benim şeyleri ya. Şu üstten de kraliyet atalım da. Ya yok ya, benim ordu yine satış koydu ya. Orman binicileri <laughs> takip etmiyorlar ya. Arkadaş ben anlamadım ki ya. Lan millette şiir gibi oluyor, bize gelince anasını satayım her biri ayrı kafadan ya. Allah, full yemedik. Vallahi full yemedik ya. Şu kartal topunu bari alalım da hele bakalım. Aslında fena da gitmiyoruz ama tam da emin değilim ya. Bilemedim. Şöyle Barbar Kral'ın özelliğine bir basalım. Şurada kelle avcıları da atalım. Şöyle temizlik için bu şeyi de atalım ama süre de yetmeyecek ya. Süre ne çabuk bitti ya. Şöyle kraliçenin de özelliğine bastık ama yok ya. Fullenmez. Süre yetmedi ya. Ben anlamadım ki. Acaba şey yapsaydık biraz aslında yeti silip şey alabilirdik ya. Adını sen söyle. Neydi? Süper barbar alabilirdik ya. Te- daha hızlı temizlik için ama maalesef olmadı. Günü de iki yüz kaç kırk bir ile kapattık. Şu an beş bin dokuz yüz yetmiş altı kupaya ulaştık. Bakalım eksi mi yiyeceğiz artı mı yiyeceğiz bilemiyorum. Sıralamada var mıyız? Bakalım bayağı gerideymişiz sıralamada. doksan altıncı sıradayız. Şimdi bir de Melin'le aynı orduyla saldırı yapalım. Acaba görünmezlikte kötü mü performans sergiledik anlamadım ama neyse. Burada ne yapmışız? iki yüz yirmi altı almışız. Ee, iki savunma yemişiz. Şu anda artı yüz yetmiş üçteyiz. Hadi bismillah diyelim. Burada bakalım görünmezlikte nasıl bir performans sergileyeceğiz. Karşımıza da bu şekilde bir düzen çıktı. Aslında güzel bir düzen çıktı gibi görünüyor. Ama şey dikkat etmem lazım ya. Şu püskürtücü biri orada, biri orada. Şöyle taziye atalım, arkasında görünmez. Şu kaya saçarı fırlattırmamam lazım.
Şöyle görünmez. Şöyle görünmez. Şöyle öfke kolon. Şöyle bir daha görünmez. Şöyle bir daha görünmez. Belediye almamız lazım. Şöyle bir daha görünmez. Abi şu belediye alacak mısınız ya? Allah. Belediyeyi de alamadık. Gel de şimdi işin içinden çık. Şöyle şeyler atalım. Bizim askerleri salalım. Bakalım ne olacak, ne olacak. Koruyucu özelliğimiz var ama sanki biraz problem olacak gibi duruyor. Aha, buz golemleri de daha yeni çıkıyor. Şöyle kelle avcıları da atayım. Şöyle bir koruyucu özelliğine de basayım da yok ya. Bu iş yine olmadı, yine olmadı. Hatta tekte mi kaldık? Lan normal süper atıcı olsaydı fullerdik ya. Vallahi billahi ya. Neyse yapacak bir şey yok. Barbar Kral da özelliğine bassın. Kraliçe de basalım. Bari yüzdeyi toparlayalım ya. Başka yapacak bir şey yok. Aslında çok bir şey de kalmadı da süre yetmez abi. Süre kraliçe tek kaldı çünkü. Kraliçe tek başına da almaz ya. Şu, şu çift topa bakar mısın abi? Tek başına şey aldı ya. Of of. Belediye almam lazımdı ya. Belediye çok kötü şey yaptım ya. Görünmez biraz Zeppelin'i daha ileri almam lazımdı ya. Ben anlamadım ki. Vurmadı. Neyse siktir et. Yüzde de artık önemli değil. Hatta burada bir tane de saldırı yiyoruz. Yani burada da ne yapmışız? Günü iki yüz elli ile kapattık. Kötü performans. Yani abi yüzde şey iki yüz yetmişe çıkarmamız lazım performansı. Bakalım bana saldıran vatandaş nasıl yapacak? Fulledi mi? Zehire girdi. Koruyucu özelliği. Fuller mi? Sanki zor gibi de görünüyor ama hero'ların özelliği de var.
Bilemedim ama fulledi sanırım. Fulledi. Şu dev eldivenli barbar midir nedir şey, barbar kral tek başına o araya girdi, full orayı temizledi ya. Vallahi helal olsun. Oyun saçmalamış ya. Neyse. Millet yapıyor, biz yapamıyoruz ama oyun da saçmalamış. Ama zevk vermiyor. O yüzden bir de Talisca ile savaş yapıp videoyu kapatalım. Ee, Talisca ile ne yapmışız bugün ona bakalım. Talisca ile de bugün iki yüz kırk sekiz almışız. Hep süper atıcıyla savaştım. Bugün yine süper atıcıyla kaç? Bir iki tane de full yemişiz. Ee, iki savaş fazlalığımız var. Yani beş savunma yedi hücum var. Artı seksen ikideyiz. Eğer son savaşı da fullersek günü her türlü artıyla kapatırız ama savunma da çöp gibi. Maşallah düzen dayanmıyor ki hangi düzeni kullansak yapmıyor. İş yapmıyor. Bu şekilde bir düzen çıktı karşıma.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Kolay gelsin.
Burada da sağlı sollu alev atıcıyla başlayacağız.
Bir abinin yanına bırakma. Şöyle.
Neyse tamam, ben hallederim ya. Boş şu an işim var ya. Benim onunla uğraşacak vaktim yok.
Şifre kaçtı?
yirmi sekiz on. Yok tavuksa ben hallederim. Sen boş ver.
yirmi sekiz on dört.
on dört. Benim bir işim var onun.
İnşallah çekecek.
Şöyle atlatma atayım da. Şöyle bismillah diyelim, savaşa başlayalım.
İleride.
Şöyle kurucu. Şöyle iskelet. Şöyle bir daha öfke. Şöyle bir dondurma. Şöyle. Şöyle büyücü atak. Şöyle okçu atak.
Kraliçe basan var, iki alın.
Kaç şey versen sana zahmet.
Hüseyin, görüntülü WhatsApp.
Sana Almanya'dan alıyorlar şunu. Şunun parasını versene. Recep, ben verdim mi sana?
Tamam abi. Ne kadar abi bunlar?
yirmi iki lira ikisi.
Bunları al. Al onları. Hayırlı işler görüşürüz.
Sağ ol, Allah razı olsun. Afiyet olsun. Evet. Maalesef bugün başaramadık. Hiç full atamadık ya. yüzde doksanla şey doksanla kapattık. iki yüz yetmiş yedi kupa, beş bin sekiz yüz yetmiş üç kupaya ulaştık. Maalesef bir dahaki videoda artık full atarız. Bugünlük videomuz da bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.